Hay hay tamam.
Biraz bahset konuya.
Yani biliyorsunuz.
Sonra bunu da bir özetlersen ne demek istiyorsun?
Yani bölgeye Hazreti İbrahim geldiği zaman, ilk oraya geldiğinde Filistin'de ne Filistinliler vardı e, ne de İbraniler vardı. Orada Kenanlılar vardı. Sonra e, işte İbraniler orada çobanlık yaparlarken e, yani işte biliyorsun Hazreti Yakup'un çocuk çocuğundan şey çocuklarından olan Yusuf'u kuyuya attılar. Yusuf Mısır'a gitti. Mısır'da sultan oldu ve İbranilerin tamamını Mısır'a götürdü ve orada bir millet haline getirildiler. Çünkü yani orada Mısır onlar için bir toplumu bir millet haline getirme küveziydi. Yaşadıkları acılar, olaylar, hadiseler onları yavaş yavaş hem e, şeyi tanımayı, siyaset tanımayı, hem ticaret tanımayı, hem hayatı tanımayı öğretti orada Allah onlara üç yüz yıl boyunca ve nihayet e, o kölelikten kurtulmaları gerektiğinde Cenab-ı Hak Musa'yı gönderdi. Musa'nın Cenab-ı Hak'tan aldığı ilk emir git halkımı kurtardı veya git şu beni yani Beni İsrail'i oradan kurtardı. Yani o gün için halkım demesi e, çok da yabana atılacak bir şey değildir. Çünkü Hazreti İbrahim ile bir ahdi var. Hazreti İbrahim'i yani işte Urfa civarında, Harran civarından çıkartıp buralara getiren, sevk eden yine Cenab-ı Hak'tır. Ee, Hazreti Lut da onunla beraber gelmişti. Dolayısıyla İbrahim soyundaki insanları az bir, yani on iki kardeş işte bir baba bir oğul ki Lut kavmi, Lutlar ayrılmıştı o zaman Lut kendi ailesiyle birlikte. Bunları götürüp e, Mısır'da, Mısır'daki o şeyde atölyede adeta ilahi kudret bir millet haline getirdi, biçimlendirdi.
Biçimlendirdi.
Ve e, o biçimlenme, biçimlenmede bazı enteresan sıfatları da ortaya çıktı. Mamafi bu sıfatları Hazreti Yakup mesela on iki oğlunu anlatırken e, tekvinde on iki oğlunun hallerini anlatırken bugün gördüğümüz, yani ticari alanda gördüğümüz bu üst aklın uygulamakta olduğu hallerin tamamının sıfatını veriyor.
Ne bunlar mesela?
Buna ihtikar yaparlar diyor, topuktan vururlar diyor. Yani her bir oğlu için bir şey söylüyor. Bir tek Yusuf için diyor ki bu duvarları aşan bir selvidir. Yani iyiliğin timsalidir. Bir Yusuf için bunu söylüyor. Bir de Benyamin dedi, bir sağ elim. Bünyamin için iyi şeyler söylüyor.
Bünyamin.
Bunun dışında bunları kitleleri ifsat edecek, arkadan vuracak, hıyanet yapacak. Ondan sonra işte yolda giden işi düzeni bozacak. Bunlarla tavsif ediliyor. Bu sıfatlarla geliyorlar bunlar Beni İsrail'e. Geldikleri zaman Filistin bölgesine bunlardan otuz yıl önce gelip bölgeye yetişmiş Filistinliler var. Bunlar deniz halkıdır. Yani bunlar Arap değildir. Ee, bizim, bizim bildiğimiz şu Akdeniz adalarından toplanmış gelmiş, orada birikmiş bir deniz halkıdır. Ve orada beş halk oluşmuş. Edomlular, şimdi belki hepsini hatırlamayabilirim, hani böyle bir soru geleceğini bilmediğim için. Edomlular, Elomlular, ondan sonra e, e, Kenanlılar, Edom, Elom, Kenan, e, beş tane de şey var. Beş tane şehir devlet var. Hepsi de güçlüler. Bir denge oluşturmuşlar ve İsrailoğullarına orada hayat hakkı tanımak istemiyorlar. İsrailoğullarını daima o zaman açısından söylüyorum <coughs> mazlum ve iyi sıfa şeyine oturtmak gerekiyor.
Bunlara bunlarla ticaret yapmıyorlar. E, kendi silahlarını, kendi işte e, demir kullanmalarına müsaade etmiyorlar. Bir millet olmak, bir toplum olmak, bir halk olmak için gerekli hiçbir şeyi bunlara sağlamıyorlar. O beş ülke. Bir de Amelikler var, pardon. Amelikler var. Amelikler de Filistinlerin en güçlü kollarından bir tanesi. Sonunda e, bir şey istiyorlar, Tanrı'dan bir kral istiyorlar. Kim zamanında? Samuel zamanında. Samuel peygamber. Biz ona İsmail diyoruz. Samuel, Samuel. Samuel değil mi? İslam'da ona evet.
Evet, evet.
Samuel deniliyor. Bu Samuel zamanında e, Cenab-ı Hakk'a şey, daha doğrusu peygambere gidiyorlar. Diyorlar ki diğer milletlerinki gibi bizim de bir kralımız olsun ve bu bir kral bizim adımıza savaşsın. Çünkü biz çok eziliyoruz diyorlar. Bunun üzerine de Cenab-ı Hak diyor ki onlar benim onları yönetmemi istemiyorlar mı? Yani bak size bir kral verirsem bu kral sizin çocuklarınızı alır, asker yapar, köle yapar, kadınlarınızı kızlarınızı alır, cariye yapar, arazilerinize el koyar. Orada çok güzel bir e, ilahi göz üzerinden veya Tevrat bakışı üzerinden kral ve toplum veya kral ve sıradan insan ilişkisinin çok güzel bir haritasını yapıyor. Ama neticede Hazreti Musa'nın getirdiği halk orada büyümeye başladı ve bir kral istediler. Dediler ki bize bir kral lazım. Bunun üzerinde evet Cenab-ı evet istemediler zaten, beni istemiyorsunuz tabiri geçiyor.
Tanrı'yı istemediler yani. Tabii. Tabii.
Bunun, bunun üzerinde de Cenab-ı Hak dedi ki ben onlara Talut'u kral olarak tayin ettim. Talut en alt aşağı ovadan veya en alt e, sınıftan gelen bir aileden geliyor. İki sıfatı var. Bir, vaktin ilmini biliyor. İkincisi de uzun boylu. Çok ilginçtir. Ben zaman zaman e, o dönemdeki hikayeleri vaktin içine getiririm, anlatırım. Talut uzun boylu demektir. Ama aynı zamanda sıvacıdır. Aynı zamanda e, sadece yöntem de değiştirendir. Davud ağlayandır, sızlayandır, hikmet oturandır, hikmetli hareket edendir. Şimdi bunlar Talut bir e, krallık, Talut'a bir krallık verildi ve bunun bir tek sıfatı var. Dediler ki ekonomik yapısı yok. Halk buna itiraz etti. Bundan kral olmaz dediler. Biz bundan anlıyoruz ki Cenab-ı Hak da kralın veya veyahut da iktidarın yanında sermayeyi istiyor. Yani veya sermaye gerekliliği var. Çünkü halk diyor ki bunun bize kral olacak bir tarafı yok ki. Bunun üzerine o he, parası yok diyorlar.
Parası yok diyor yani.
He. Parası yok, gücü yok. Bunun üzerine hani ekmeği ve kılıcı da aslında bu izah eder. Ee, parası yok diyorlar. Bu kral olamaz bizden diyor. Ya bu bize kral olamaz diyorlar. Sonra e, diyorlar ki peki bu meleklerin taşıdığı kayıp olan sandığı size getirirse siz yine buna itaat etmeyecek misiniz diyor. O zaman başka diyorlar.
Ahit sandığından bahsediyor.
Ve ve Talut halkın önüne sandıkla çıktı. Sandığı görünce ona itaat ettiler. Fakat tabii yani e, Talut e, Ne yapacaktı? Bunlarla bir karşıdaki beş devlet ile savaşacak veya en azından hani bir birlik varlık gösterecekti. kırk dört bin kişi bir rivayete göre dört bin kişi yanına aldı ki ben oradan şeyi çıkarmıştım üç yüz on dört e, çünkü e, üç yüz on dört kişi üç yüz on üç kişi e, su içmiyorlar. Yani toplam üç yüz on üç kişi su içmiyorlar. Bir de sonradan Davud bunlara katılıyor. üç yüz on dört. Bu aynı rakam Bedir'de de var. Yani Allah için olan bir savaştır çünkü bu. Cenab-ı Hak orada mesela Talut'a e, ilham yoluyla veya vahiy yoluyla diyor ki senin e, beraberinde gidenlerin büyük bir kısmının amacı farklı. Yani bunların niyeti sana samimi değil diyor. Yani o zaman ne yapayım diyor. Önüne çıkacak bir nehir ile bunları e, şey yap diyor. Bunları dene diyor. Ve gerçekten de bir uzun bir şeyden geçiyorlar. Önlerine bir su çıkıyor. O sudan diyor ki bir yudumdan bir avuçtan fazla içen benden değildir de diyor. Bakalım ne olacak. Ve yaklaşık işte üç yüz on üç kişi dışında hepsi içiyor. Hepsi o sudan içiyorlar. Sonra karşı tarafa geçiyorlar ve karşı tarafta Amelikler kralı ve çok ceberut bir adam. O normal bugün anlatılan böyle iki buçuk veya üç metre boyunda bir adam. Zebellah gibi birisi. Ee, kral bu ve çok iyi gürz kullanıyor, çok iyi e, ok kullanıyor. Bunlar savaşacaklar. Daha önce de Hazreti Musa onları Tur Sina ya bölgeye getirdiğinde direkt o bölgeye girmelerini istedi. Yani e, bugün bulunan e, e, ne diyelim buna? Filistin bölgesine, Kudüs bölgesine direkt girmelerini istedi. O zaman itiraz etmişlerdi. Demişlerdi ki biz orada Talut bulunduk, şey Calut bulundukça, Goliat bulundukça oraya giremeyiz. Çünkü o çok cebbar bir adamdır. Biz onunla baş edemeyiz dediler ve gitmediler. Hazreti Musa'nın bütün ısrarına rağmen buna yanaşmadıkları için Cenab-ı Hak da onları Tih'te, Tih çölünde kırk yıl bıraktı. kırk yıl sonra işte araya şey girdi, e, e, Yeşu, Yuşa Aleyhisselam girdi. Sonra e, bir iki dönem daha girdi. Yaklaşık Hazreti Musa'dan bir elli altmış sene, yüz sene sonra bunlar o bölgede savaşabilir duruma geldiler. O Talut sayesinde. İşte Talut'un ordusuyla e, Ameliklerin ordusunun ilk karşılaşması. Bölgenin en güçlü ordusu Amelikler ve başında Calut var. Calut Ceberut demektir. Bir ifade başı demirden kaplıdır. Yani vücutlu demir derdin. İşte artık o semboliktir.
Zırhlı diyelim.
He? Sembolik, zırhlı.
Zırhlı diyelim.
Güçlüdür ve baş edilebilecek bir durumda değildir. Davud ise o bölgede çobanlık yapıyor. Bir rivayete göre, bir rivayete göre de daha önceden haberi var. Yani şeyin ondan haberi var Talut'un. O da çok enteresan bir hikaye. Yani e, ikilik var. Çünkü bir kral varken Allah birisini daha kutsuyor. O Davud'u da devreye sokuyor. Davud bir rivayete göre o Talut'un askerleri içinde değil, orada çobanlık yapıyor. Abisinin yanına geliyor, bakıyor ki şeye tutuşmuşlar fakat iyi sapan kullanıyor. Hepsi mittir bunlar. Hepsi semboliktir yani.
Tabii.
Ve e, şey arıyor, yüzünde e, yüzünde taşın isabet ettiğinde onda yara çıkarabilir, şey faydalı olabileceği bir yer arıyor. Bakıyor ki bu miğferin altında bir boşluk var burada, başın kaskında. Oraya ateş ediyor ve indiriyor aşağıya. Biz sonra Davud ile şey arasında, Davud ile e, Talut arasında da çok ciddi kavgalar oluyor. İktidar kavgası bu sefer başlıyor. Ama Kur'an bu iktidar kavgasını vermiyor. Sadece şey veriyor. Yani işte Calut ile e, Talut karşılaştılar ve Davud Calut'u yendi diyor. Bu Tevrat da çok ciddi bir semboldür. Ve çok fazla kullanılır. Çoğu kere de yani Kur'an-ı Kerim'in de şey içerisinde, üsluplar içerisindedir. Azlarla çokları yenmek. Zayıf olanı galip olana üstün getirmek diyor. İlahi adetlerin içerisindedir. Bu onun bir sembolüdür.
Yani burada şöyle bir şey var tabii. Ee, Hristiyan bir yapıdan bahsediyoruz. Yani eski ahiti okuyan bir dinden bahsediyoruz.
Evet.
Yani Tevrat'ı okuyan bir dinden bahsediyoruz. İki kitaptan biri.
Eski ahit.
Dolayısıyla bunların aklında bu hep var. Değil mi?
Evet, hep var işte.
Heh.
Daima var ve bunu çok...
Şimdi, şimdi ben bir üst akıl olsaydım, biraz sonra aynı soruyu sana da soracağım Kemal.
Evet.
Üst akıl olsaydım, yani bir tane böyle hani çelimsiz bir adamı büyük bir adama karşı yenmesini bir şekilde organize ederdim ve o akılla, yani o genlerine işlemiş olan o akılla bir şekilde oynamaya çalışırdım.
Doğrudur. Ben ama küçücük bir şey ara giriş yapacağım.
Şimdi, evet, kazanıp kazanmaması önemli değil savaşın sonunda.
Ee, ben ben şeyin e, ben e, şeyin elini gördüm. Böyle yapmıştı. Zelenski'nin.
Bak burada göreceksin şimdi, ekrana gelecek.
Evet.
Geliyor mu? Bak geldi, gördün mü?
Zelenski'nin el... Tamam. Bu Zelenski'nin eline yakından baktım.
Ha.
Öyle sıradan bir tip seçmemişler, haberin olsun.
Nasıl bir tip seçmişler?
Her alanda dürtüldüğünde gayret gösterebilecek şey e, yani bir e, varlık gösterebilecek bir konumda. Bütün şeyleri şişkin. Bütün e, şuradaki tepeleri şişkin. Buna karşı şeye baktım, Putin'e baktım. Putin bir tek burada abartılı. Yani baskın bir karakterdir. Ama bu sizinle pokerde oynar Zelenski. Sizinle savaşa da girer, söz düellosuna da girer ve hepsinde varlık gösterebilir bir tiptir. Onun için iyi seçilmiş.
Seç, iyi seçilmiş birisi.
Yani üst akıl seçmişse çok iyi seçmiş. E Davud da sıradan olmaz zaten yani.
Efendim? Davut da sıradan.
Davud da sıradan değil zaten çünkü peygamber olacaktı yani.
Evet.
O açıdan e, hani o fikrim şeydi, bir tane soytarı çıkardılar diye düşünmüştüm başlangıçta.
Peki, e,
Ama elini görünce e, çok isabetsiz olmadığını gördüm. Ne olur ne biter, başarır başarmaz bilmiyorum.
el falına baktığın zaman, bir şey şimdi el falına bakmış oldum bir anda.
Evet.
E, Zelenski'de ne görüyorsun?
Bence yani tabii çok yakın onu anlayabilecek şey vermiyor.
Başka gördüğün bir şey var mı?
Yani tele, şeyde televizyonda yaklaştırabildiğin kadar detay çizgileri görmüyorsun.
Ha, gördüğün kadar.
Sadece şişkin tepelere bakarak yani bir, çünkü bu tepeler insan hangi alanlarda istidadın olduğunu gösterir.
Evet.
Anlatabildim mi? Hepsi hepsi dolu. Yani en kabadayı adamda üç tane tepe dolu olur. Mesela iyi bir yönetici de bu tepe dolu olur. İyi bir tüccar da bu tepe dolu olur. Bir eğitimci de. Mesela buralarda fazla şey olmaz ama adamın dört tepesi de şişkin. Burası da kuvvetli. Dolayısıyla bir bir tasarım insandır.
Ha.
Bu bir tasarım. Benim kanaatim, yani kendi kendime ondan sonra onu düşündüm. Ee, sonunda bu savaşı Batı'nın kucağına çekecek bir iyi bir unsur. Amerika burada eğer üst, eğer o şey yapıyorsa, yani Amerika adına bu üst aklı idare eden birisi varsa hem Avrupa'yı hem Rusya'yı bu şekilde kendi karşısında devre dışı bırakacak. Asıl oyunu oynayan odur.
Evet. Putin'i nasıl gördün?
Putin Putin de işte öyle şey olarak gördüm.
Eline bakabildin mi Putin'in?
Hani yani e, normal e, yakın detay görmedim. Ancak televizyonlara yansıyan böyle böyle bir arasına bir elini kaldırıyor mesela. Bu kareyi dondurduğun zaman bakıyorsun ama bütün olarak göremiyorsun. Putin bir lider falan değildir. Bir teknik cebbarıdır. Lider dediğin yani toplumunun bekasını görür. Bu ise yani öfkesini ispat etmek isteyen veya benliğini, kişiliğini illa da ispat etmeye çalışan bir adamdır. İyi bir lider bazen geri adım da atar. Çünkü neticede bu toplumun bekası söz konusu. Sen şu anda doğratıyorsun koca bir de.
Peki bu işin sonunda Davud mu kazanır, Calut mu kazanır?
Ben e, bu bu Calut ve bu Talut, bu Davud değil.
Evet.
Daha büyük Calut kazanacak diye düşünüyorum.
Evet.
E, evet, o kazanacak.
Üst akıl kazanacak diyorsun. Onun kurgusudur diyorsun.
Onun onun icabına da e, onun icabına da maalesef onun icabına da Mesih bakacak.
Sembollerle bir şekilde akıl oyunları yaparak.
Mesih ne? Yani hemen diyecekler ki işte birisi gökten inecek. Mesih bilimi yeniden Tanrı'nın katına çeken, Allah'tan yana çeken, yani beşeri yeniden Allah ile barıştıracak yeni bir bilim. Bu bilim mevcut olan Tanrı tanımaz hale getirmiş, bilimi Tanrı tanımaz hale getirmiş. Bu bilim o bilimi alt edecek. Mesih'in gelmesi de budur. Yaz bir tarafa bunu. Sonra bir...
Bak yazdım bunu, biraz sonra bu soruyla ilgili bir şey.
Tamam. Hay hay.
Dedi ki Mehmet Ali Bulut, bilimi yeniden Allah katına çıkaracak dedi.
Evet.
Birisi lazım.
Evet.
Onun ismi de Mesih'in kendisidir dedi.
İşte Mesih bunun sembolüdür.
Şimdi bunun sorusunu soracağım biraz sonra.
Hay hay.
Kemal'e bir. Kemal, sen bunu hani nasıl yorumluyorsun?
Tabii.